Merhaba arkadaşlar. Okyanus Master sekizinci sınıf doğrusal denklemlerde test yirmide yirmi yedideyiz. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Koordinat düzleminde birinci bölgesinde A noktasının x eksenine uzaklığı dört birim. X eksenine uzaklığı dört birimmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şurada bir x ekseni geçecek arkadaşlar. Çizdik. İkincisi nedir? Diğeri y eksenine, y, diğeri y eksenine en kısa, pardon, y eksenine olan uzaklığı dört birimdir. Y eksenine uzaklık ya bu tarafa ya bu tarafa olacak. İşte bu birinci bölge o işe yarıyor. A burada olduğu için y eksenine uzaklık deyince sol tarafa doğru gitmemiz gerekiyor. bir, iki, üç, dört. Şuradan da bir y ekseni çizdik. Şimdi bu bizim koordinat sisteminin ana kolları x ve y ekseni. Hemen yazalım. Şuraya x, şuraya y. Sorun nedir? Şimdi A, B, C, D'ye ikişer kişi yerleşiyor. Bu kişilerden biri x eksenine doğru yürüyor. Buradaki gibi. X eksenine doğru yürüyünce yedi birim. Y eksenine doğru yürüyünce dört birim. Toplam on bir birim yol almış mesela. Şimdi hepsinin hızları eşit e, olduğuna göre A noktasında hareket eden kişilerin e, A noktasında hareket eden kişilerin eksenlere ulaşma sürelerinin toplamından az olur. Yani diğer noktalardan hareket eden kişilerden hangisi A noktasının toplamından küçük gelecek demek istiyor. Şimdi D noktası sayarsanız bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yanlış saymadıysak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yanlış saymışız gibi duruyor. bir, iki, üç, dört. Biraz kötü çizmişiz. Şöyle düzeltelim bunu. Şöyle biraz kalınlaştıralım. Burası e, bir, iki, üç, dört, yedi olacak. beş artı yedi, on iki oluyor arkadaşlar. D ile işimiz yok. Şu toplam küçük gelmesine bakıyoruz. Şuraya bakalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı toplarsak dokuz olur. E bizim için çok ideal bir cevaptır. Şunu da gösterelim. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu beşe altı geldi. Toplam on bir. Az olmasını istiyoruz. Bu da eşit geldiği için gitti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört. sekiz, dört, sekiz daha on iki olur. Bu arkadaşımız da gitti. Sadece Edirne kalır.
Yani E şıkkı olur. Onu söyleyelim. Şey pardon. E noktası olur. Yani Denizli şıkkı cevabımız. İkinci soruya geçtiğimizde arkadaşlar. Şimdi elimizde bir A ve B markalı araçlar var. yüz kilometrede harcadıkları yakıt miktarı grafiksel olarak vermiş. Benzin yakıtı da e, şurada verilmiş. Şuradaki B harfiyle buradaki B harfi alakasız arkadaşlar. Onu unutmayın. Şöyle sileyim. Benzin fiyatı sadece. iki yüz elli kilometrelik yol gidiyorlar. Gittikleri zaman diyor ki B markalı araç A markalı araçtan kaç T L daha az yakmıştır. Şimdi yüz kilometrelik bir olay vermiş. A yüz kilometrede üç nokta iki gidiyorsa iki yüz elli kilometrede ne gider diyeceğiz. İçler dışlar yaptığımızda burada x yirmi beş çarpı otuz iki bölü yüz olacak. Şöyle sadeleştirirsek dört, x buradan sekiz gelir. Demek bu arkadaş sekiz litre harcıyor. Not ettik. sekiz litre harcıyor. B markalı araç ne kadar harcıyor? yüz kilometrede iki nokta dört yakıyor. iki yüz ellide ne yakar dedik. X şöyle yaptık içler dışlar. X buradan yirmi beş çarpı yirmi dört bölü yüz. Sadeleştirdik altı litre. İki şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Toplam ikisi arasında bir iki litrelik fazlalık var. dört litre mazot otuz T L ise iki litre fark var. Yani iki litre fazla yakmış. iki litre ne demek? Yarısı on beş T L'lik bir fiyat farkı olur. Üçüncü soruya geçtiğimizde taksiciler gece on iki ile altı arasını gece tarifesi, altı ile gece on iki arasını gündüz tarifesi demiştir. Saat yirmi üç elli ikide binen Melik Bey saat gece on iki olunca, yani artık gündüz tarifesinde binmiş, gece tarifesini geçerken sekiz dakika geçmiş. sekiz dakikada tam altı kilometre önce açıldığını görmüştür. Yani sekiz dakikada aslında teknik olarak altı kilometre gittiğini görmüş. Şimdi Melik Bey, bu birincisi, bu gündüz. Gündüzle ilgili hemen işlemimizi yapalım. Gündüz tarifesine baktığımız zaman iki kilometre yol gitmiş. Ne zaman? dört T L'lik, dört T L ile iki kilometre yol gidiyor bu arkadaş. Not edelim. iki kilometre ile dört T L'lik yol gidiyor. O zaman altı kilometre gittiğine göre yani üç katı.
üç katı. O zaman altı, e, üç katı altı kilometre yol gidecekse üç katı ne olur arkadaşlar? dört çarpı üçten on iki. on iki T L bu arkadaşımız gündüz tarifesi ödüyor. Tamam. Gece tarifesine geçersek arkadaşlar şuradaki cümleyi de sonradan kullanacağız. O dursun. Şimdi diğer arkadaşımız da yirmi sekiz dakikalık bir yol gidiyor. Yani sekiz dakikada altı kilometre gidiyordu bu araç. Şöyle yapalım. O zaman önce yirmi sekiz dakikada kaç kilometre gider onu bulalım. İçler dışlar yaptık. sekiz çarpı x eşittir altı çarpı yirmi sekiz. Her tarafı sekize böldük. iki, yedi, yedi kere altı yirmi bir. yirmi bir kilometre ne zaman gideceğiz? Gece gideceğiz. Gecenin bize getirisi ne arkadaşlar? Ona bakalım. bir kilometre için dört lira alıyor arkadaş bizden. bir kilometre için dört T L. E o zaman bu arkadaş bilmiyoruz. Şuradan hemen çarparsak x buradan seksen dört lira gelir. seksen dört T L de bize gündüz fiyatı, gece fiyatı topladık doksan altı T L. Şimdi bir de bu arkadaş e, taksiye binerken bakın şurada yazıyor on lira daha başlamadan verdiği bir para var. Sağ, yani açılış ücreti bir on lira da oraya verecek, yüz altı liraya şeyden inmiş olur. Taksiden. Dördüncü soruya geçtiğimizde aşağıda kalınlığı bir milimetre, dış çap uzunluğu on iki milimetre, yirmi bir halka vardır. Halkaların yani şu an gözüken halkanın tamamı yüz yetmiş iki milimetredir. E, iki halka arasındaki en kısa mesafe x olduğuna göre yani şu aralar şu aralar yazıyor. X kaçtır diyor. Arkadaşlar önce bir, e, bir örüntü, bir sistematik bir tekrar eden yer bulmamız lazım. Biz şöyle bir yer bulduk. Bakın şurası bir, iki, üç. Bunlar şu kısım, e, şuradan yani şu arkadaşın şurasından şuraya kadar olan kısmı ölçüyoruz. Bu arkadaşımız son halka hariç tam yirmi kere bu hareketi yapıyor. yirmi bir halka olduğu için son halkayı alamıyoruz. Çünkü ölçecek yeri yok. Şu son halka zaten şurayı, şura hariç yirmi kere bu hareketi yapıyor. O zaman birini bulduğumuz an e, cevaba yaklaşmış oluyoruz. Şimdi burası teknik olarak bura bir. Şöyle yapalım.
Ee, şurası x, şuralar bir, şurada bir. Şimdi şunun tamamı şu an on iki. Tamam. Biz şu kısmı, şu kısım yazdığımız şu kısmı şurasından başlayacağız. O zaman iki artı x'i istemiyoruz. O kısmı çıkaralım. on eksi x olacak. on eksi x kaç kere tekrar ediyor dedik? yirmi kere. yirmi çarpı on eksi x artı son halka ya da bu sisteme uymuyor. O direkt on iki zaten. Artı on iki eşittir yüz yetmiş iki. Artı on iki karşıya attık. yirmi de içeri dağıtılmış haliyle yazalım. iki yüz eksi yirmi x eşittir yüz altmış olur. Şimdi iki yüzü bu tarafa attık arkadaşlar. Eksi yirmi x eşittir yüz altmış eksi iki yüz. Eksi yirmi x eşittir eksi kırk. Her tarafı eksi yirmiye böldüm. X buradan iki geldi. Zaten cevabımız da x'ti. Hemen çıktı. Beşinci soruya geçtiğimizde bu göktaşının dünya merkezinde bulunan bir kişiye izlediği yolu bilmek koordinat düzlemin dördüncü bölgesinden geçmemektedir. Yani şuradan geçmeyeceğiz. Tamam. sıfır dört noktasından geçmektedir. sıfır dört bir iki üç dört şurası. iki birim batıdan geçmek. Dünya merkezine göre batıdan geçmektedir. Şurası. Buradan geçen şöyle bir doğru istiyoruz. Şöyle yaptık. Hemen arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Şurası eksi iki. Sistematik olarak nasıl buluyorduk? Şu formülü öğrenin arkadaşlar. X A bölü Y bölü B. Denklem eğer şunun gibi denklem grafiği verilmişse bu formülü uygulayabilirsiniz. A burada X'i kestiği nokta, B ise Y'yi kestiği nokta olacak dört. Şurada iki ile genişletirsek eksi iki x artı dört y bölü dört olur, eşittir bir. İçler dışarı yaptığımızda eksi iki x, şu arkadaşı yanlış yazdık. Pardon pardon. Niye böyle bir şey yaptık? Bir yazalım arkadaşlar. İşlemsel bir hata yaptık. Y bölü dört eşittir bir. Şunu iki ile genişlettik. Bir an değişik bir şey oldu. Eksi iki x artı y. Paydamız dört eşittir bir. İçler dışarı yaptık. Eksi iki x artı y eşittir dört. Eksi iki x'i karşıya attık mı o da bizi Bursa'ya götürür.
Altıncı soruya geçtiğimizde arkadaşlar A ve C kentlerinde bulunan iki farklı otobüs firmasının B kentine yaptıkları yolcu taşımacılığında kilometre başı A firması on lira, B firması on beş lira yakıt tüketimi yapmaktadır. A firmasından B firma A firması B firmasından on kişi fazla taşıyarak, o zaman B firması X kişi taşısa bu arkadaş X artı on kişi taşıyor fazladan. on kişi taşıyor. Ee, B firması kişi başı elli lira, şey kişi başı on lira eksik, A firması B firmasına on lira eksik ücret almaktadır. B firması şurada elli lira alıyormuş. elli lira yolculardan kişi başı aldı. Bu arkadaş ise kırk lira alıyormuş. Not ettik onu da. Tamam. Ee, iki firma taşıma esnasında aynı zarar etmiştir ya da aynı kar etmiştir. Hangi cümleyi kullanırsanız zarar etmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar zararı bulabilmemiz için önce bir maliyeti hesaplayacağız. Bir kazandıkları para. Kazandıkları paradan maliyeti çıkarttığımız zaman ya da tersini yaptığımız zaman ikisinin zararına ulaşmış oluruz. Önce bir kazandıkları parayı bulalım arkadaşlar. <clears throat> Kazandıkları derken önce yaptıkları maliyeti bulalım, daha mantıklı olur. A firması on lira. Şimdi A firması on lira yakıt tüketiyormuş. O zaman yüz kırk çarpı on, bin dört yüz lira. Şu an A'nın maliyeti, M yazalım buna. B'nin maliyeti nedir arkadaşlar? on beş lira kişi şey litre fiyatı kaç kilometre gidiyor? seksen çarptık bin iki yüz. O da maliyet B. Şimdi iki tane değer bulduk. Tamam. Şimdi A'nın kazandığı ne arkadaşlar? Kişi başı kırk lira alıyor. kırk çarpı X artı on. Bu kazandığı para. Kazandığı paradan maliyeti çıkarırsak bize ettiği zarar ya da ettiği zarar mantığı, kar. İkisi de aynı şey oluyor aslında. Çünkü sayı sadece eksili çıkar. Şu arkadaş nedir? elli çarpı x. Bu da kazandığı para. Bundan maliyeti çıkarsak maliyet ne kadardı arkadaşlar? Bunda bin iki yüz. kırkı dağıttık. kırk x artı dört yüz eksi bin dört yüz eşittir elli x eksi bin iki yüz. Şu arkadaşı buraya attık. Eksi şu arkadaşı buraya alalım.
Onu buraya almayalım. Şu kırk x'i buraya atalım. elli x eksi kırk x olur. Eksi bin iki yüzü buraya alalım. bin iki yüz olur. Şurası da zaten eksi bin. Eksi bin olarak bulunuyor. Şurası iki yüz çıkar. Burası da on x çıkar. Her tarafı ona bölersek x buradan yirmi gelir. yirmi ne arkadaşlar? B firması aldığına göre kaç yolcu taşımıştır? B firması yirmi kişi taşıyor. A firması otuz taşıyor. Bize B soruluyor. B yirmi. Tabii soruda ufak bir e, A ile B'nin arasında bir sıkıntı var. Yani hangisi A, hangisi B tam belirtilmemiş. Onu da söyleyelim. Aşağıda Mert ve Asya isimli iki bebeğin aylara göre ağırlıklarını gösteren bir tablo verilmiştir. Grafiğe göre Mert ve Ay Asya e, isimli bebeklerin iki yaşına geldikleri ağırlıklar farkı kaç kilogram, kaç gram olur? Şimdi arkadaşlar üç ay sonra şu an aralarındaki e, e, kilo farkı yok. Şu an sıfıra sıfır arkadaşlar, görüyorsunuz. Buna ulaşabilmemiz için dikkat ederseniz Mert tam yüz elli gram fazla almış. Demek ki Mert her üç ayda bir yüz elli gramlık bir fark atıyor. Not ettik. Şimdi iki yaşına kadar kaç kere yapabilir? iki yaşına kadar kaç demek? yirmi dört. yirmi dört ay. Bu hareket tam dikkat ederseniz sekiz katı. O zaman sekiz ile çarparsak bin iki yüz olur. E ilk üç ayı, yani ilk birinci kısmı saymayacağız. O zaman bu aslında yirmi bir de sayabilirsiniz. Ya da yüz elliyi en son çıkartırsınız. bin elli olur. Yani başlama noktası üç olduğu için söylüyoruz. üçten yirmi dörde yedi kere var. Hani yüz elli ile yediyi de çarpabilirsiniz. bin elli olur. Direkt öyle de yapabilirsiniz. sekizinci soruya geçtiğimizde arkadaşlar, diyetisyenler insanların ideal vücut ağırlığını hesaplamak için aşağıdaki formülü kullanmaktadır. Bu formülde I kilogram cinsinden ideal vücut ağırlığını, B de santimetre cinsinden boy uzunluğunu göstermektedir. Boyu yüz altmış beş santim yazalım. Olan birim vücut ağırlığı elli sekiz buçuk çıkmalı. Çıkarırsak altmış beş çıkar. sıfır dokuz ne demek? dokuz bölü on yazalım. dokuz ile çarparsak dokuz kere beş kırk beş, dokuz kere altı elli dört, elli sekiz. onda bir virgül atacağız. elli sekiz buçuk. Adana'da bir sıkıntımız yok. Vücut ağırlığı yetmiş iki diyor. Yazalım. B eksi yüz.
Şunu da dokuz bölü on diye yazalım. Her iki tarafı on bölü dokuz ile çarpalım. Şöyle bakın. Şöyle yaptık mı on bölü dokuza çarpalım. Yani şuradaki sayının tersiyle çarpalım ki yok olsun. Şurası sekiz gelir. sekiz kere on seksen. Eksi yüzü bu tarafa artı yüz olarak atarız. yüz artı seksen yüz seksen olur. Bu da olur. Şöyle silelim. Ceyhan'a geçtiğimizde A ve B doğru. Ceyhan doğru mu? Ona bakalım. Boy uzunluğunu cinsinden gösteren, yani burada B'yi yalnız bırakacağız. Şimdi bu dokuz bölü ondu arkadaşlar. Bunun her iki tarafı on bölü dokuza çarptık. İ on bölü dokuz, tamam. Eksi yüzü karşı artı yüz olarak attık. Bu arkadaşa dikkat ederseniz burada bir eksi var. Bura artı olması lazımdı en azından. Bu da yanlış oldu Ceyhan. Formüle göre boy uzunluğundaki her on santim artış kilogram olarak dokuz bin gözükür. Zaten burada sayısal olarak yazdığınız zaman altmış yazsam, mesela yüz altmış yazsam altmış, dokuz bölü on ile çarparsam sıfırlar gider, elli dört olur. Burası bir ne kadar diyor? on santim. yüz yetmiş yaparsam yetmiş, dokuz bölü on ile çarparsam bizi nereye getirir? altmış üç, yani dokuz kilogram değişiklik olur. Yani dokuz bin gram olur. Bu doğru. dokuzuncu soruya geçtiğimizde bir alışveriş merkezinde teknoloji mağazasında günün farklı günlerinde indirim uygulanmaktadır. Şöyle bir denklem verilmiş. Mağazanın yaptığı indirim oranı yüzde kırk iki iken mağazanın yüzde kırk iki iken mağazaya doksan kişi gelmiş. Yani bu yüzde kırk iki nereye? Y'nin değeri kırk iki yazdık. sıfır altı yazdık. doksan kişi gelmiş. Eksi K. Şu K sabitini bulacağız. Şu sıfır şunu kaydırdı. elli dört oldu. elli dörtten kaç çıkarırsak kırk iki olur? on iki. O zaman formülümüz ne? Y eşittir sıfır altı x eksi on iki. Şimdi mağazamıza yüz yirmi kişi geldiğine göre şurayı yüz yirmi yapalım. yüz yirmi gelmesi için yüzde kaçı? Şu bir virgül kaydı, bir sıfır gitti, yetmiş iki. yetmiş ikiden on ikiye çıkarırsak bizi altmışa götürür. Evet, test yirmi yedi bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için.